Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi burada toplar var ve ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya böyle bir parkur yaptım. Parkuru hemen hızlı bir şekilde şöyle gezelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada toplarımız var. Ve 6 tane değil, 6 tane top mu? Evet, 6 tane top, 5 diyecektim. 6 tane topumuz var ve gördüğünüz gibi böyle bir parkur var. Bu parkur böyle geliyor arkadaşlar. Yavaş çekimde gösteriyorum ve hızlı bir şekilde anlatıyorum size. Hemen böyle geliyor. Buradan böyle ve burada bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzaktan göstereyim. Burada topları bırakacağım arkadaşlar ve toplar kendi aralarında yarışıp parkurda gidecekler ve biz de hangi topun birinci gelmeye çalıştığını tahmin etmeye çalışıp keyifli bir şekilde eğlenceli vakit geçireceğiz. Şimdi hemen inelim ve toplara numara verelim arkadaşlar. Nasıl numara vereceğiz? Tabii ki de renk veremiyoruz arkadaşlar. Toplara numara vereceğiz ve numaralar sayesinde topları tanıyacağız ve bileceğiz. Evet, şu bir bakalım. Birinciye bir hiç atmayalım. Buna hiç bir atmayalım. Belki top eksik, 20 tane koyabiliyoruz ya. 20 tane koyabildiğimiz için de eksik olabilir. Eksik olduğu için de bilemeyiz sayıyı. Onun için de bu bir boş dursun. 1 numara bu. Tamam mı? 1 numara bu. 2 numara bu. 2 numara. Evet. Bu top 3 numara. İşaretimizi buna da attık. 3 numara top. 3 numara top. Bakıyoruz. Bunu attık mı? Şunu atmadık, evet. 4 numara top bu. Ah, 5 yaptık, olamaz. Hayır be. Tamam, 5 olsun o. 5 de o oldu. O zaman şu topta 4 numara bu olmak zorunda, evet. Numaraları verdik ve arkadaşlar. Şimdi ise bunları harekete geçirme zamanı kaldı. Hemen şuradaki önündeki engelleri çekelim. İnşallah hareket etmezler diye düşünüyorum. Evet, sizce şu anda hangi top birinci gelecek? Tahminlerinizi söyleyebilirsiniz. Ve şöyle çıkalım. Hangi top birinci gelecek arkadaşlar? Bakın 0 numara, 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralar var. Tamam, şu anda ben 0 numarasındayım. Ve yarışı başlatıyorum. Hazır mısınız? Yarış başlıyor. Yarış başladı, evet. Gördüğünüz gibi toplar harekete geçti ve numaralar hareket ediyor. Ben şu anda numara söylemeyi unuttum, olamaz ya. Ben de o zaman arkadaşlar sayısız numara diyorum. Tamam, 0 numara diyorum ben de. Çünkü bakmadan söyledim. 0 numara diyorum ve birincilikte acaba hangisi gidiyor? Şu anda toplar yarışa başladı. Bu kaç numara? Bakamıyorum ki. Oo, 3 numara birincilikte gidiyor arkadaşlar. Evet. 1 numara onun arkasında. 2 numara mı? 2 numara onun arkasında. 5 numara onun arkasında. 4. sırada 5 numara. 0 numara sonda gidiyor. Olamaz be. Bu kaç numara? 3 numara 2 tane mi yapmış? Ha, 4 numara bu da. Oo.
Benim dediğim top sonuncu geliyor. Böyle bir şey olamaz ya. Ben 0 numara dedim, en sonda 0 numara geliyor. Bakar mısınız, bir de açık ara fark yedi. Olamaz böyle bir şey. Ve 2 numara diyen miydi? Bu kaç numaraydı? 3 numara diyenler şu anda kazanıyor. 3 numara finale geliyor. Ve 3 numara birinci bitirdi. Evet, 3 numara birinci bitirdi arkadaşlar. 2 numara ikinci. 1 numara üçüncü. 5 numara dördüncü. Ve 5 numara dördüncü. Bu. Oo, benim dediğim top 5. oldu. 0 numara 5. ve sonuncu top gelen 4 numara oldu. 4 numara sonuncu geldi. <laughs> Vay arkadaş, at sunucu, at neydi ya, at yarışı spikeri gibi oldum ya. 5 numara arkadan geliyor ve onu geçiyor. Evet, hemen bir daha yapalım ya, çok eğlenceliydi ve çok güzeldi. Hemen baştan bir daha yapmalıyız bunu. Hemen şuraları silelim. Bunları hızlı bir şekilde silelim arkadaşlar. Mükemmel bir şeydi ya. Şu anda birinci gelen varsa yorumlarda yazsın. Desin ki benim dediğim top. Ben dedim ki 0 numara birinci gelecek ve 0 numara dördüncü geldi. O ileriyi kaçırdık aslında. Birinciyi takip ederken o ileriyi kaçırdık ama ileride benim 0 numara dediğim top geçmiş. En sondaydı, 6'daydı. Geçmiş. Hemen burayı kapatalım. Burayı tekrar kapatıyoruz ve eğlenceli bir video oldu ya. Bu videoda en sevdiğim videolar arasına girdi. Evet arkadaşlar, şu anda çok keyifli bir yarış videosu. Hemen yukarıya doğru parkurdan çıkalım ve bu sefer birinci olacağım. Evet. 5. oldum şu anda. Oh yeah. İşaretlemeye tekrar başlıyoruz. Alın 1 numara. 1 numara bu. 2 numara. Siz de şu anda tahminlerinizi ve birincilik gelecek topu seçebilirsiniz. 3 numara. 3 numara. 4 numara. Hayır be, işte korktuğumuz başımıza geldi ya. Niye siliyor ki? Arkadaşlar sonunda başardım numaralandırmayı ve numaralandırmasak tabii ki de olmazdı. Gördüğünüz gibi numaraları size tanıtıyorum. Ve ondan sonra topları tekrardan salıyoruz. Evet, 1 numara burada gördüğünüz gibi. 2 numara hızlı bir şekilde. 3 numara burada. 4 numara burada. 5 numara burada ve 0 numara üstte arkadaşlar. Yani numarasız olan üstte. Bunların hemen önünü açalım. Ve önünü açtıktan sonra yarış başlayacak. Bakalım bu sefer hangisi birinci olacak? Az önce ben demiştim ki 0 birinci olacak ama 0 sonuncu olmuştu. Hemen hızlı bir şekilde yarışı başlatıyorum. Hazır mısınız? Ve yarış başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda 0 numara burada mı? Ben yine söylemeyi unuttum ya. 2 numara diyorum, ben birinci olacak diyorum bu sefer. 2 numara. 2 numara birinci olarak bakmadan söyledim. Ve birincilikte bu sefer hangisi gidiyor diye baktığımda 3 numaram birinci. Oo, geçti. 2 numara geçti, birinciliğe doğru gidiyor, evet. Bu sefer bende işte. Sonunculukta hangisi geliyor? Topları size şöyle gösteriyorum. Ve 2 numara 1'de mi gidiyor? Bakalım geçen oldu mu? Ve 4 numara mı? 3, evet, 4 numara üçüncülükte gidiyor. 4 numara 3'te. 0 numara 5'te ve sonunculukta giden top ise numarasını göremiyorum. Ve 5 numara 5.likte gidiyor. 5 5'te gidiyor. 1 numara ne lan?
Ben 1 dedim, ben 2 demiştim, doğru. Ve doğru, 1 numara şu an sonunculukta gidiyor arkadaşlar. 1 numara sonunculukta gidiyor ve 2 numara birincilikte gidiyor. Ben biliyorum, evet. Bu sefer attığım tuttu. Oo, hızlandı. Hızlandı, geliyor. Çabuk bir an önce bitmelisin. Ve gördüğünüz gibi 2 numara birinci. 3 numara ikinci. 4 numara üçüncü. 0 numara dördüncü. 1 numara beşinci ve 5 numara altıncı oldu arkadaşlar. Evet. 5 numara da altıncı oldu. Bunun için yukarıya doğru çıkıp hızlı bir şekilde tekrardan bir kez daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli ve güzel. Hemen kapıları tekrar kapatalım. Kapattık. Numaralandırmaya başlayalım. Bu sefer topların sayı yerlerini değiştiriyorum ki yani her seferinde aynısı olmasın diye. Belki de aynısı da olmaz zaten. Her seferinde farklı şekilde indikleri için aşağıya. 1 numara aha bu. 1. Tekrardan numaranızı şu anda tahmin edebilirsiniz topların duruşundan falan. 2 numara bu. Bakalım neler olacak. 2 numara bu. 2 numara. 3. 2 ve 3. 3 numara top. 4 numara topa geldik arkadaşlar. 2, 3 ve 4 ve 5 numara top bu, işte bu. 5 numaralı top. 1, 2, 3, 4 ve 5. Numaralarımızı, sayılarını verdik ve tek yapmamız gereken yarışı başlatmak oldu. Yarışı başlatıyorum şu anda, hazır mısınız? Hemen şöyle ayarlayalım burayı. Burayı da böyle ayarlayalım. Ve bunu defalarca yapabilirim arkadaşlar. Çok keyifli ve eğlenceli. Topları burada. Yarış başlıyor. Hazır mısınız? Bakalım bu sefer başlatmadan önce söyleyeceğim. 5 numara diyorum arkadaşlar. 5. 5 numara bu sefer birinci gelecek. Evet. 5 numara. Hatta durun ya, ben vazgeçtim. Bakayım şöyle. Önde olduğu için ben 3 numara diyorum. Evet. 3 numara birinci gelecek diyorum ben. 3 numara birinci gelecek diyorum. Ve yarışı başlattım. Aha, başlamadı. Başlattım, işte bu. Yarış başladı. 5 numara diyorum arkadaşlar bu sefer. Bakalım yine 2 numara birinci gidiyor. Aa, adama takıldı. <laughs> Şans işte. 2 numara diyenler yanıldı. 1, 3. Oo, bu sefer 1 gidiyordu. Oo, 3 geçti onu. 3 geçti. Biri bir daha geçen de olacak mı? Evet, 2 numara da biri geçecek gibi duruyor arkadaşlar. 1 numara 1 de giderken geçildi ve fark attı 3 numara. Ben kaç demiştim? 3 demiştim. Ben 3 demiştim. Yanlış hatırlar. 3 demiştim. 3 birinciliğe geçti be. Gördüğünüz gibi şu anda 0 numara dördüncülükte gidiyor. 5 numara beşincilikte gidiyor. Yine her zamanki gibi. 4 numara sonda gidiyor. Evet. Ve gördüğünüz gibi bakayım 3 numara hala birincilikte mi? 3 numara birincilikte. 1 numara bayağı bir hızlı gelmeye başladı aslında. 1 numara bayağı bir hızlı geliyor. 1 numara ve parkurun sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. 3 numara yapma bunu, 3 numara. 1 numara ikincilikte geliyor. 0 numara geçmiş. Vay be, sonunculukta 5.likte giden 0 numara üçüncülüğe geçmiş. İşte arkadaşlar bu olay. Ve tekrardan geldi 0 numara. Bakalım.
3 numara mı? 2 numara geliyor. 2 numara dördüncü oldu. 2 numara dördüncü oldu ve 5 numara hala 5. ligde mi gidiyor? Evet, 5 numara 5. ligde gidiyor. Ve bu kaç numara? 4 numara ise sonuncu, yine sonuncu oldu. 4 numara yine sonuncu oldu. İki kere birinci oldum arkadaşlar. Birinde 3 dedim. Birinde ise kaç dedim? 2 dedim. 2 ve 3 dedim. Ve birinci oldum. Siz de bildiklerinizi yazabilirsiniz. Numarayı bildiğini, kaç yarışta kaç tane bildiğinizi söyleyebilirsiniz. Bunları hemen patlatalım ve yukarı çıkıp bir kez daha yapalım. Bakalım neler olacak. Evet, sticky bomb'ları patlatmayı unuttuğumuz için ne olmuştu? O, yukarıda dizememiştik ve şimdi ise diziyoruz. Bakalım bu dördüncü yarışta hangisini bilebileceğim ve yarışı hemen şurayı kapatmalıyız arkadaşlar tabii ki de. Çünkü toplar eğer bomba dizerken hareket ederse yarış mahvolmasın diye. Bu sefer üstte kalan topu arkadaşlar 1 numarayı verdik gördüğünüz gibi. 1 numara bu, 2 numara bu olsun. 2 bu. Bu sefer tersten gidelim. 3 numara bu olsun. 3 numara top. 3 numara olmadı. Evet, 3 numara. 4 bu. 4 numara ve 5 numara. 5 numaramızı da veriyoruz ki 0 numara ise gördüğünüz gibi bu sefer birinci 0 numara gelecekmiş gibi duruyor yani. Bu taraf kenarda ve en başta ama geçilebilir. Bu sefer de arkadaşlar 0 numara diyorum, bakalım. Her seferinde aynı yerde duran topa dedim ve ikisinde de bildim, beni yanıltmadı. Bu sefer de aynı şeyi diyorum. Yarışımız için yolu açıyorum. Son kez açıyorum arkadaşlar ve dördüncü yarış bu. Dördüncü yarış. Yarış başlıyor. Hazır mısınız? Sayılarınızı vermeyi unutmayın. Başlatıyorum yarışı. Başladı. Aha, başlamadı. Başlamadı. Yine başlamadı. Ve yarış başladı. Şu anda gördüğünüz gibi 2 numara birincilikte gidiyor. Yine 2 numara her zamanki. Ooo, 2 numara es geçti. Bu 3 numara. 3 numara yarış bu sefer iyi yarış. 1 numara onun arkasında. 0 numara nerede? 0 numara gördüğünüz gibi burada. 4'ü beraber yarışıyor arkadaşlar. 2 numara birinciliğe geçti. Olamaz. Bu sefer yanıldım. Ve 4 numara gördüğünüz gibi arkadan geldi ve üçüncülüğe yerleşti 4 numara. 4 numara üçüncülüğe yerleşti. 5 numara altıncılıkta geliyor. 5 diyenler şu anda sonuncu arkadaşlar. 5 numara altıncılıkta, 3 numara beşincilikte, evet. 3 numara 5'te geliyor. Ve birincilikte şu an 2 numara gidiyor. Ve arkasında 0 numara var. Oo, 0 numara ikinciliğe yerleşmeyi başarmış ve 2 numarayla bayağı bir kapışıyor. Evet. 2 numarayla kapışıyor ve gördüğünüz gibi 1 numara üçüncülükte geliyor. Evet, topun sayısını gördüm. 1 numara üçüncülükte geliyor. 4 numara dördüncülükte geliyor. Ve 2 numara açık ara fark olmadan az bir farkla birinciliğe yerleşti. 0 numara ikinci oldu. 1 numara üçüncü oldu. 4 numara mı? Evet, 4 numara dördüncü oldu. 4 numara. Geriden gelen bakayım 4 numara mı? Bu 4 numaraysa bu kaç numara? 3 numara dördüncü, 3 numara beşinci oldu. Ve 5 numara altıncı oldu arkadaşlar. Evet, bunun da böyle bir şey oldu.
Ve bu sefer ikinci oldum arkadaşlar. Tabii ki de bir beşinciliğim var. Beşinciliğim var. Bir birincilik bir daha var ve ikincilik kazandım. Bu sayede yarışta bayağı aslında hepsinde birinci olabilir miydim? Sıfırın yerini yaptık ama sıfır ikinci oldu yani az bir farkla. Orada 2 numara bayağı bir atak yaptı ve fark yaparak yanlarına geldi. Evet. Bugün de arkadaşlar çok eğlenceli ve muhteşem bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.